Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncularımız olan Gökberk Demirci ve onun sevgilisi Özge Yağız'dan yepyeni kareler geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sevgilisi Özge Yağız'ı kendi elleriyle besleyen Gökberk Demirci onu ne kadar çok sevdiğini, onunla ne kadar ilgilendiğini görmek olur arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Yemin dizisinde tanışıp aşk yaşayan ünlülerimiz bu yakında evlenecekler. Birkaç ay önce, bundan önce Gökberk Demirci Özge Yağız'ı evlenme teklif etmiş arkadaşlar. O da kabul etmiştir. İnşallah bu yazın düğün olur ve onlar evlenip çok mutlu olurlar. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.